Evet, Century yirmi bir Marin.
Evet.
Sevgili Sait Bey, biz aslında sizinle uzunca süredir birlikte yol alıyoruz. Özellikle Century yirmi bir ofislerimiz, profesyonellerimiz tanısın, Master Türk tanısın diye. Hı hı. Sait Tirsi kimdir?
Ee, Sait Tirsi bin dokuz yüz seksen bir Karadeniz Giresun doğumluyum. Ee, yaklaşık iki bin on yılına kadar ailecek gıda sektörünün içindeydik.
Hı hı.
iki bin on yılından itibaren aile bir sektör değişikliğine gitti. Ben gayrimenkul tarafında kaldım. Abilerim başka bir tarafta devam ediyorlar.
Hı hı.
iki bin on yılından beri gayrimenkul sektörünün içindeyim.
Hı hı.
Kurumsallığa geçen sene tam on dört ay oluyor. Coldwell Banker'la başlamıştık. Ee, aradan geçen on dört çok güzel bir zaman. Master Türk ailesiyle birlikte çok güzel bir zamandan sonra Beylikdüzü'nde bulunan C S ofisimizi sevgili ortağım Celal Bey devam ediyor.
Evet.
Ben de kendim, e, Century yirmi bir olarak bu ailede devam etmek istedim.
Hı hı. Aramıza yeniden, yeni ünvanla <laughs> tekrardan hoş geldiniz diyelim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Coldwell Banker C E S A'da e, çok güzel bir ekip kurdunuz. Çok güzel işler oldu ve on dört ay gibi bir sürede de hem o bölgede hem marka içerisinde gerçekten tanınır, bilinir ve sonuçlar alınır hale gelindi.
Evet.
Şimdi yine Beylikdüzü bölgesindeyiz.
Evet.
Century yirmi birin oradaki ilk ofisimiz olacaksınız. Bu bizim için çok değerli ve önemli.
İnşallah. İnşallah.
Orada hedefimiz nedir?
Buradaki hedefimiz, e, Coldwell Banker'la başladığımız bir hedefimiz vardı.
Hı hı.
Kaliteli bir ortam, kaliteli iş arkadaşları.
Hı hı.
E, sizlerin desteğiyle beraber bir şeyler yapmaktı. Allah'a şükür bir noktaya geldik. Century yirmi bir Marin olarak bu çıtayı daha da yükseltmek istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Coldwell Banker'da başladığımda ilk hedefim şuydu. Aynur Hanım da bilir, derdim ki yani beş altı gayrimenkul danışmanıyla başlayalım. Daha sonra siz bir toplantı dediniz ki, planı açtım, dediniz ki Sait Bey bu toplantı salonlarını kapatın, burayı danışman masası yapın dediniz. En son noktada o noktaya geldik biz. Onları kapattık, danışman masası yaptık.
O hayal gibi gelen şeyler aslında reel oluyor.
O hayal gibi reel oldu.
Aynen öyle, evet.
Ee, yaptıkça bizim e, iş o kadar şey ki ilk önce böyle bir acayip sisli bir ormanın içerisindesiniz ve siz orada ağaçları, ormanı, oranın daha nereye gidebileceğini görmüyorsunuz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
O sisin içerisine girdikçe, sis dağıldıkça aslında ne kadar büyük bir ormanın, ne kadar büyük bir e, şeyin içerisinde olduğumuzu işin içine gire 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 görüyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi burada hedef ne?
Burada hedef, e, yine aynı çok kaliteli, insan kalitesi olarak, iş kalitesi olarak güzel bir ofisle başlamak.
Hı hı. Hı hı.
İlk etapta per, yani danışman arkadaş sayımızı söylemeyeceğim ama gene çift haneli arkadaşlarla birlikte ciddi bir konut, lüks konut, aynı zamanda ticari arsa tarafında ben zaten yaklaşık on bir on iki yıldır bu
Hı hı. Hı hı.
Siz ticarete
sektörde devam ediyorum. Evet,
Hı
çalışıyorsunuz abi.
ticari ve arsa tarafında çalışıyorum.
hı hı. Hı hı.
Ben kendim bu bölgede devam edeceğim, ticari ve arsa.
Hı hı.
Danışman arkadaşlarımızı da ticari sevdirerek konuttan ticariye yavaş yavaş geçiş hayallerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı
İnşallah iyi şeyler yapacağımızı umut ediyorum.
İnşallah. Century yirmi bir Beylikdüzü bölgesinde özellikle çok iyi biliniyor.
Evet.
Geçmişte orada faal olan ofisler olmuş. Bununla beraber de oradaki özellikle yabancı talebi, Arap talebiyle ilgili de markanın Orta Doğu'da, Rusya'da, işte Avrupa'da bilinirliğinin had safhada olmasının bence çok önemli katkıları olacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
İnşallah e, iyi bir şekilde, iyi niyetle, gayet iyi bir enerjiyle başlıyoruz, heyecanla başlıyoruz.
İnşallah.
İyi sonuçlarla da devam edeceğiz.
İnşallah. Bir şey anlatmak istiyorum. Az önce Aynur Hanım dedi ki mutlaka onu bahsedin dedim.
Tabii.
Biz e, dediğim gibi daha önce gıda sektöründeydik. E,
Hı hı.
on bir tane marketiniz vardı değil mi?
iki bin on yılında evet marketimiz vardı. iki bin on yılında Bahçelievler Yayla'da bir marketimiz var. Hemen iki üç parsel yanında da babamın bir arkadaşı var. Muhittin Sağlam Bey.
Hı hı.
O inşaat yapıyor. Aynı zamanda Century yirmi bir sağlam gayrimenkul olarak devam ediyor.
Hı hı hı.
Tabii e, market sektöründeki yaşananlardan dolayı dedim ki artık bu insanlarla uğraşılmaz.
Hı hı hı.
Yani ben de insansız bir işe geçmek istiyorum.
Hı hı.
Hayalim orada danışman olmaktı.
Hı hı.
Bugün geldiğimiz noktada bu markada broker olmak nasip diyorum.
Hı hı. Süper.
Harika.
Ee, inşallah burada başladığımız yolculuğu, ticari, lüks konut, proje, Beylikdüzü her şeyin olduğu, pazar ne kadar rolantiye girse de her zaman pazarın bir bölümünde hareketin olduğu enteresan bir yer. Yani konut sayısı fazla, arsa halen var, endüstriyel ve ticaride fırsatlar had safhada, yeni konut halen yapılıyor. Bir taraftan İstanbul'un en ucuz halen konutunun, bir taraftan da İstanbul'un en lüks konutunun olduğu bir bölge. Dolayısıyla orada belki ikinci, belki üçüncü ofise doğru inşallah gideriz.
İnşallah. Beylikdüzü'nün bir de şöyle bir artısı var. Ben öyle görüyorum. Sirkülasyon çok fazla. Yabancı sayısının da çok fazla olduğu bir yer. Yani e, ondan dolayı Century yirmi bir markası bize ekstra değer katacağına inanıyorum.
Hı hı. İnşallah. Aramıza tekrardan hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.